Ahmet.
Evet.
Hey gidi pehlivan ya, evet.
<laughs>
Nasılsın, iyi misin Muzo?
Ahmet hangi dağda yayla evinde falandın, herhalde tatilini böldük. Evet.
Yok yok, işten eve geldim. Genelde hafta içi ben yolda giderken dinliyorum. Şu an eve geldim. Bir tatil değilim ama sen tatile çıkacaksın.
Ne?
Senin tatile çıkmak güzel.
Daha var benim tatile çıkmam. Temmuz'da 7'sinde çıkacağım. 7 Temmuz'da.
Öyle mi? Aynı zaman çıkıyoruz. Ben de 7 Temmuz'da çıkıyorum.
Oh şahane. Beraber mi gidiyorsunuz tatile yoksa?
Ama yine <laughs> yok bize beraber.
Beraber buluşalım mı Ahmet?
<laughs> Abi senle gider mi Ahmet?
Yalnız mı gidiyorsun Ahmet?
Ben yok, bir yere gitmeyeceğim. Ben İstanbul'dayım. Yani İstanbul'un zevkini çıkarmak lazım bence tatile. Çünkü herkes tatile İstanbul dışına gittiği için.
Bence sen benle gel. İstanbul'un zevkinden başka ne zevki İstanbul'un?
<laughs>
Ben sana hayatı tattırayım, biraz gezdireyim.
Anladım da işte
Güzel yerler, tarihi öğren yerleri, öyle mesire yerleri, oralara götüreyim seni.
ne tarafa gidiyorsun?
Efendim?
Ne tarafa gidiyorsun tatilde? Plan neresi?
Onu söyleyemem.
Hmm, anladım. Tabii benim şimdi düğün ve nikah hazırlıkları olduğu için biraz zor gelirim.
Ne diyor?
Aa, düğün ve nikah hazırlıkları varmış abi.
Ha sen mi?
Tabii.
Sen mi evleniyorsun?
Evet.
Ha.
Evet.
Abi.
Kiminle? Tanıdık biri mi?
Yok.
<laughs> Abi çok alemsin ya.
Sen tanıdık böyle değil tabii ki.
Tanıyor muyuz? Ha, tanımıyoruz.
Abi beyefendi zaten evlenecekmiş abi, ne tatili? Sen de nasıl gelsin tatile? Ben diyecektim zaten.
Niye gelemez?
Seninle ne işi olur abi, sevgilisiyle gider diyecektim tatile.
Ya işte eşyalardan
Sevgilisiyle olur mu canım, evlenecek?
Eşi olacakmış işte.
yani
Hayır.
Sevgilisi dediğim
Şu an işte
tabii
nişanlısı işte yani. Onunla gider abi, seni ne yapsın?
nasıl nişanlısıyla gider? Aa, böyle rahatlık hiç görmedim.
Nişanlısı abi.
Biz nişanlıyken elini bile tutmazdık nişanlımızın.
yok yok demeyiz.
Hayır, İstanbul'daymış ya, onu diyorum.
Tabii.
Sen nişanlınla da tatillere mi gittin?
Hayır.
Gizli kapaklı kızla öyle.
<laughs> Hayır. İstanbul'daymış ya beyefendi.
Evet.
Tatile gitmeyeceğim dedi.
Tamam.
<laughs> Yani İstanbul'da belli yerlere adaya gidecek mi, odaya gidecek işte, onu söylüyor.
Ne olmuş yani? Tatil. Ama sonra dedi bir dakika durunuz. Ahmet Bey durunuz.
Boğazın tadını.
Nişanlısıyla tatile gitsin dedin sen adama.
Yani şöyle bir şey var.
İşte beraber gitsin, İstanbul'daymış ya.
Tabii ben de
Seni ne yapsın abi adam?
Nereye gidecek? Nerede kalacaklar öyle beraber gidecekler?
Seni ne yapsın? Günübirlik abi, ada var. Moda var.
Sen günübirlik gidiyor muydun öyle?
E tabi abi, ne var yani?
Sen günübirlik gidiyordun.
Evet, adaya. Adaya gidebilir yani.
Götürdün mü adaya sen nişanlı zamanında karını? Götürmedin.
Adaya gitmedik. Boğaz'a gittik.
Boğaz'a gittin. Boğaz, İstanbul'un her tarafı Boğaz zaten, ne tarafı gittin?
Balık yemeye gittik.
Balık yedin sen işte.
Evet.
Hay ya Rabbim ya Resulallah. Karaköy'deki balıkçılardan yemediyse eğer balık ekmek, ben de muzo değilim.
<laughs>
Ben de muzo değilim.
ama çok güzel oluyor Muzo.
Karaköy teknedeki balık ekmeği yemedi.
Balık ekmek. <laughs> Ne güzel abi o.
Öyle bir anlatıyor ki balıkçılara gittik.
İstanbul'da onu da yiyeceksin abi.
Allah'ım ya Rabbim.
E, abi biz senin gibi öyle milyonları bırakıp
Ama
Hayır, balık ekmek de ye, ne var yani?
gelmiyoruz masalarda.
Balık ekmek de çok güzel. Ben de çok severim kaldı ki o balık teknelerdeki balık ekmek.
Abi biz her zaman yiyemiyoruz. Çalışma saatlerimiz uymuyor.
Niye yemiyorsun?
Çalışma saatlerimiz uymuyor.
Siz zaten aç geziyorsunuz. Hakikaten aç geziyorsun.
<laughs>
Bu göbek nasıl büyüyor bilmem. Öyle bir anı fukara edebiyatı yapıyor. Yiyemiyoruz. Tankere döndün. Nerenle yiyorsun? Daha yiyemiyormuş. Ahmet sen bu yaz mı evleneceksin?
tabii Eylül ayında.
Vücut nasıl?
Vücut şöyle söyleyeyim. Böyle bir alıp vermeler yaşıyorum. Yani mesela bir 10 sene önce bir 90 kiloydu.
O yok, o bizi ilgilendirmiyor. Siz benim sorumu yanlış anladınız.
<laughs>
Vücut fena değil. <laughs> Yani fite yakınım.
Ahmet Bey, siz beni ne kadar zamanda dinliyorsunuz?
2005'ten beri dinliyorum ben.
Bayağı da olmuş.
Hayır, alıp vermek deyince.
Tabii tabii. Tabii bayağı oldu.
Yani ne bileyim, siz biraz hazırlıksız yakalanıyormuşsunuz gibi bana.
Yani
<laughs>
ben sizi her akşam yolda dinliyorum genelde.
Temiz bir dinleyici abi, kirletme.
Ne yapıyor? Belli, Ahmet hakikaten temiz bir çocukcağız yavrum.
Temiz bir dinleyici.
Beni yolda mı dinliyorsun gece?
Evet, tabii tabii.
Bu saatte nerelere gidip geliyorsunuz peki?
Yok işten eve giderken, dönerken daha doğrusu.
Bu kadar geç mi dönüyorsunuz?
İstanbul trafiği genelde çok fazla olduğu için ben biraz geç dönüyorum.
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Mümessilim, ilaç.
İlaç mesele.
Aa, siz de mi ilaç mümessilisiniz?
Evet, hayırdır?
Ha, ben de eskiden ilaç mümessilliği yapmıştım ondan.
Muzo da eskiden ilaç. <laughs> Kaçırdınız orayı.
Kaç sene yaptınız?
Efendim?
Kaç sene yaptınız?
Aklıma göre estiği kadar yaptım. Biraz önce de hatta yayının başında da siz dinlemediniz büyük ihtimalle. Bir hanımefendi bağlanmıştı. O da ilaç mümessiliydi.
Doğru.
Ona da birkaç tüyo verdim. Zamanında ben genç kızlığımda yaptım. Serpil Çakmaklı derlerdi bana.
<laughs>
Doğrudur.
Siz biliyor musunuz Serpil Çakmaklı'yı?
Tabii biliyoruz, bilmez miyiz?
Ah ah.
Hatta biliyoruz. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çok iyi biliyoruz. <laughs>
Ahmet Bey, hatta biliyoruz.
Ben de 35 yaşındayım yani tabii ki.
Ha.
Tamam işte bak abi, bizim jenerasyon.
İşte hastaneye girdiğim zaman o kıza da söyledim. Geldi Serpil derlerdi bana. Ama hep erkek doktorların odasında giderdim ben. Yani ben kadın doktorları sevmezdim. Onlara ilaç mümessili tanıtmazdım ilacı.
Aa, bence çok şeyi kaybetmişsiniz. Asıl kadın doktora da tanıtmanız lazım bence ilacınızı o zaman.
Yok, ben firmamla öyle anlaşmıştım. <laughs>
İlginç bir anlaşma olmuş.
Evet. Ha, benim ama tabii her zaman için seçim şansım oldu.
Çok ilginç olmuş.
Sen şimdi firmana gitsen desen ki ben sadece kadın hekimlere gireceğim, kovulursun muhtemelen.
Yani mutlaka. <laughs>
Beni kimse kovamazdı. Neden? Çünkü firmamın zaten sahibi Serpil'i sevmişti. Beni çok severdi. Ben sen derdi en değerli mümessilimsin.
Oradan torpiliniz var.
<laughs> Altın yumurtlayan tavuk.
Yumurtlamazdım. <laughs>
<laughs>
Tavuk falan. <laughs>